Arda.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizinle e, Minecraft oynayacağız. Evet, yanımda Arda var. Arda hoş geldin.
Yazısı.
Olamaz. Olamaz.
Yazısı.
Birinci oldum ama öldüm.
Burada.
Tamam.
Burada.
Tamam geliyorum arkadaşlar.
Arda gel. Arda gel.
Geliyorum.
Kanka bu moddan gel. Hani var ya karakter ayarlamışlar, ondan gel.
Tamam. Geliyorum.
Bak bu mu.
Tamam.
Tamam, geliyoruz. Ben ge ben geliyorum.
Geldin mi?
Ben de geliyorum.
Geliyorum, dur.
Tamam.
Arda, benim annemin telefonu sende mi?
Hı hı. Ee, şimdi Aras'ın bölümü niye yok?
Kanka hani bana kanka bana şey ayarlar mısın?
Hı.
Hani var de hani var ya Hunger Games ayarlar mısın?
Hunger Games. Hunger Games. Tamam ayarladım ya.
Yanlışlıkla ben sildim.
Ayarladım.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Ben.
Yağız Efe Pro yazıyor mu sizin ekranda?
Hı hı. Sen gitsene bir, bir bölüm kur. Ama flat olsun. Bomboş yerler olsun. Ben mutlu mutlu diyeceğim ya.
Tamam. Flat. Ay yanlış şeye girdim.
Tamam. Benim mutlu değil.
Ya da ben kurayım, sen gel. Aa, benim mutlu açıldı, tamam. Gel.
Ya ben,
Nerede? İsmi ne?
İsmi çıkar orada bak.
Tamam. Kanka bana gelmiyor şu.
Hemen ben ben hemen silah seçiyorum.
Bana gelmiyor. Bana gelmiyor.
İnternet çekmediği için olabilir var ya.
o zaman ben de kimse benim bölüme gelmiyor.
Çünkü çünkü, çünkü Aras bizde çıkmıyor senin bölümün.
Aras bir susar mısın? Evet. Aynen.
Ben de
Çıksaydı gelirdik biz hemen.
O bende bıçak da var.
ben de çıkmıyor.
<laughs> Sese bak.
Kanka baya güzel. Ya beyler ya içeri gelin.
Ama ben arkadaşlar e, televizyon sesi gel gelebilir.
Beyler.
Kusura bakmayın.
Videoyu durduracağız o yüzden. Arkadaşlar geldik.
Ben geldim.
Yok yok. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar geldik.
Ne?
Arkadaşlar geldik, şimdi giriyoruz.
Cam kapalı ya. Heh.
Şimdi giriyoruz arkadaşlar.
Ben güldüm ama ben şu an silahları deniyorum.
Ay kanka ya ben bir şey unuttum. Ben ben modları kapatmıştım yanlışlıkla.
Dur bir tane içinde tabanca var. Onun modu onun modu genişlemiyor, olmuyor.
Gerçekten mi?
Ha.
Arda keşke sen de böyle olsaydın ben abi.
O bu ne lan? Ananı.
Ne oldu lan?
Ananı.
Ne oldu?
Ananı satayım. Abi fena korktum.
Ne oldu?
O ne be? Abi Asus silah var.
Kanka bilgisayar modunu açayım mı?
Bende var.
Ben de ben de açtım o zaman.
Ananı.
Ne oluyor? Ana. Yalnız şu benim çok hoşuma gitti.
Kanka ben seninkine geliyorum.
Ya ben de ben de ben de ağzını vereceğim.
Hemen.
Ben geliyorum.
Geldin mi?
Ben gelmedim daha. Ben geliyorum şimdi.
O zaman ben de
Kanka. Ha Arda Pro çıktı. Neredesin lan? Ha gördüm seni. Geldim.
Modlar sende açık mı?
Modlar bende açık kanka. Sorun yok.
Kanka giysilerini giy.
Arda bana bana da muz var.
Savaşa gidiyoruz. Tamam sende var mı mod?
Bir şey diyeceğim. Bende asker kıyafeti var.
Bende de var. Ne? Yok yok.
Benim annemin aldı. Benim annemin aldı.
Tamam. Şimdi portalı ara sen yok ben yapayım portalı.
Beyler ben ben hemen giysimi giyiyorum. Kendime de diamond kılıç çekiyorum.
Arda kardeşime ayakkabı ne güzel.
Ama kimse bana e, şey
Ha, şey tamam.
Bizim bizim bölümümüze gel.
oturma.
Beyler yemek alın ha, haberiniz olsun.
Aa ben de aldım önüme geleceğim.
Böyle olmadı lan. Biraz iki adım daha büyük. Büyük olacak.
Aras geç.
Aa ama ben gelemiyorum.
Ha böyle. Böyle olacak.
Çabuk girin girin.
Girin. Go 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 go. Kanka ençliği basmadık. Ençliği basmadık. Büyü basmadık.
Olsun gerek yok. Olsun gerek yok.
Tamam.
Ya zaten sen
Aras sen geç karşıya. Karşıya geç.
Abi ben ben senin bölümü
Gel de sen oraya otur. Aras da oraya otur.
Ama ben buraya oturacağım.
gelemiyorum.
Geç oraya. Orada otur sen oraya. Aras da oraya otursun. Yer yok çünkü. Dur şunu alayım. Dur.
Arda. Arda şey ben ben senin bölümü gelemiyorum Arda.
İşte bu kadar.
Büyü zaman yapacak bir şey yok. Ben
Tamam tamam.
nasıl attın lan onu?
Ya nasıl gelemiyorum?
Bilmiyorum ki.
Neden?
Ben
Ne bilelim?
Arda sınıfı çok pahalı.
Kanka. Ne bilelim?
Aa mermim bitti.
Ne?
Mermim bitti.
Yapacağım bir şey yok. Kanka Grimop bir, birde misin?
Hayır.
Ben Grimop birdeyim.
Bu chest'in içinde ne var?
Bir şey yok. Kanka bir şeyler. Kanka meşale al. Meşale meşale. Kanka chest'in içine bir şey koydum. Onu al tamam mı?
Bakayım.
Chest'in içinde bir şey var. Meşale gibi bir şey, onu al.
Tamam aldım.
O bayağı işimize yarayacak. Böyle aydınlat.
Ya Arda senin bölümü diyorum da diyemiyorum ama.
Oo, dur bir.
Kanka ne oldu?
Arda
Ya tamam ne, ne yapayım Aras?
sen de bölümü
Gelemiyor. Gelemiyoruz. Anladın mı? Gelemiyoruz. Kanka ben Kanka bende sniper var. Kanka bende sniper var. Kanka cehennemde bilgisayarla oynayalım mı?
Yok.
Tamam.
Cehennem çok kötü.
Oy, oyunda ismi cehennem ama. Yapacağım bir şey yok benim.
Ne?
Kanka bilgisayar çok güzel ha.
Ama ne yaptın? Çok hızlı düştü.
Ne ne?
Karşına bak.
Oha. Lav düştü lan buraya.
Aa, benim de kalıyor. Aa, ne yapıyor lan bu?
Kanka.
Bana bakıyor.
Ne? Kanka ne? Kanka ne bakıyor sana?
Orada. Bak aslına bak. Şuna bak şuna. Ay çok hoşuma gitti ya. Yok. Ben savaşa gidiyorum. Bomba, fire in the hole.
Kanka, kanka ben de sana yardım edeyim. Game Mode birde. Ben de sana kanka alamıyorum.
Game Mode sıfır al. Game Mode sıfır. Nasıl? Aa.
Alamıyorum maalesef. Kanka,
Hoş. Kendimi öldürecektim.
kanka ben sana bazı şeyler vereyim mi malzeme? Kanka al blok.
Bana sadece bomba ver. Bana sadece bomba ver.
Bomba yok ki oyunda. Mermi yok ki. Kanka Game Mode bire geçmen lazım senin o yüzden. Ya kanka Game Mode birde savaşalım biz.
Vurma.
Ben de daha güzel Game Mode birde.
Al bakalım.
Ne?
Portal yerine gidelim. Eve gidelim. Daha evimizi yapmadık lan.
Evet gidelim. Evet daha evimizi yapmadık. Kanka ben buralara bilgisayar koydum. Niye söyleme? Evi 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 evine ev port hani eve gidiyoruz o portal nerede diye. Oğlum ben hala cehenneme gittim lan.
Oo, Sky, Skyblock oynayalım mı?
Oynayalım.
Dur ben Skyblock buldum.
Nerede?
Aras sen de gel.
Tamam geliyorum geliyorum çabuk çabuk.
Hadi. Steve yazıyor. Kimin bu bölüm? Steve yazıyor bende.
Bakayım. Aras'ın mı o bölümü? O bölüm Aras'ın.
Zaten.
Arda ayarla daha bölümü. Ska Kanka Skyblock Game Mode birde mi oluyor yoksa Game Mode sıfırda mı oluyor?
Ayarlıyorum bir dakika.
Aslı al da yanlışlıkla ben kendim bölümü dedim ya.
Sıfırda.
Neyse boş ver.
Aldı bölümden çıktım.
Yaz Efe, benim şeye bak.
Ne? <laughs>
Hmm.
Seninkisi nasıl?
Benimkisi de aynı öyle.
Ha, bu da o zaman değiştireyim.
Ben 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 şey yapacağım.
Ama benimkisi bu.
Ben fakir yaptım.
Hangisi?
Alda
Bak.
Ha, çok güzel şekil.
Alda Alda ben fakir yaptım ismini. Fakir.
Beyler ben bölüm yaratayım, siz bölüme gelin.
Hayır ben yaratıyorum. Ben Skyblock buldum. Bak Skyblock.
O benim bölümüm.
Hayır ben kuruyorum şimdi. Gelin.
Dur dur dur.
Ben Skyblock buldum.
Alda.
Dur bir dakika.
Ben Skyblock buldum. Ben.
M C'den çıkacağım, öyle gireceğim.
Al, Alda sen, sen benim bölümü de.
Tamam gelin. Dur dur bir dakika bir dakika.
Ne oluyor lan?
Alda.
Kanka geliyorum ben senin bölüme şimdi.
Ana aşağı düştüm.
Kanka geliyorum. Seninki bende çıktı. Arda Pro çıktı. Tamam geldim.
Ben, bende de çıktı.
Oye. Lan attı beni.
Beni de attı.
Abi ya bu bölüm yanlış ya. Ben başka bölüm kuruyorum.
Beyler ben benim bölüme gelin. Bir şey diyeceğim, benim bölüm benim Skyblock'um var, eski Skyblock'um.
Tamam.
Yazımı ben senin bölümü dinlemiyorum. Alda'nın da bölümü.
Aras bir dakika bir susar mısın?
Beyler bir şey diyeceğim, benim bölüme gelin bir kez.
Ya geliriz dur be.
Yok.
Ben karakterimi ayarlayacağım.
Siz, siz benim bölüme gelin.
Gelmeyiz. Çünkü benim canım istemiyor. Kanka senin eski karakter bak.
Ya.
<laughs> Ezik. Ezik adam. Ben ben ona ezik adam diyorum. Ben ona ezik adam diyorum.
Hmm.
Kanka madenci de varmış.
Skyblock'ta bir şey arıyorum ben.
Alda biliyor musun?
Heh.
Vatan benim gözüme vurdu.
Tamam ne yapayım? Oo ben bir tane Skyblock buldum. Çok süper. Ona gelin.
Ben dinlemiyorum ki onu.
Sen sen de gelebiliyorsun süper.
Bana Arda bana şey yazsana mı? Sana buradan bir şey.
Tamam yazarım sonra. Aras senin bölümünü buldum.
Allah'ım ya.
Aras seninkisi on üç nokta bir.
Ben çabuk da çabuk.
E benim kendi bölümüme giremiyorum. Seninkisine girilmiyor.
Steve'e girdim. Aras senin bölümüne girdim ben.
Girilmiyor ki Aras'ın bölümüne.
Ama ben çıktım yanlışlıkla.
Neyse ya.
Ya Yazık senin Skyblock'una girelim.
Yazı ben, ben çabuk benim önüme geldi dedim.
Tamam ya durun. Ben kendi bir şey diyeceğim.
Az sen kendi Skyblock'unu kursana.
Benim Skyblock'um var.
Tamam onu, onu kur.
Gel. Tamam kuracağım dur. Kuracağım. Dur. Şuna gir.
Videodayız değil mi?
Video, videodayız.
Tamam. Şey arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Biz şimdi kapatacağız. Tekrar başlatacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Aslı ya.
Kendinize, kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.